Böyle biraz daha sarkayım. Deneyeyim mi biraz daha? Hadi. Evet, çok güzel. Harikasın be. Yes.
Arkadaşlar herkese selam. Bugün yine Bursaya gidiyoruz. Biliyorum artık biraz fazla <laughs> oluyoruz ama çünkü bir X R daha vardı. İki tane sipariş vermiştik biliyorsunuz. Umut abinin, Umut abi selam vermek ister misin?
Merhabalar.
<laughs> Umut abinin Triple Black geldi. Şimdi de bir tane daha M paket vardı. O geliyor. O biraz alçak sele sipariş verilmişti. Onun gelmesi biraz daha geç sürdü. Kısmet bugüneymiş. Şu an Bursa'ya doğru, Teknik Oto'ya doğru yoldayız. Bugün M paket bir X R alacağız. Onu İzmit'e getireceğiz. E gelmişken de böyle güzel bir vlog yapalım istedim. Biliyorsunuz motorlar bu ara birikti. R R var, X R var, bir X R daha var falan. Bunların hepsinin detaylı incelemesini falan da çekeceğiz. Ama böyle bugün güzel bir vlog yapalım. Bugün kısmet bana oldu. Umut abi şey yaptı. Bugün sen gel dedi. Sağ olsun, <laughs> teşekkür ederim. M paketi devleyeceğiz İzmit'e doğru. Şimdi dediğim gibi bu B M W'de yaklaştık. Biraz da orada devam ederiz ama henüz şuradan abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Aklınızda X R'la ilgili sorular varsa yorumlarda mutlaka yazın. Detaylı incelemesinde hepsine değine değine yer vereceğim bunları. Bakalım gidiyoruz. Bir akrepli makrepli bakalım yolda ses yapabileceğiz mi göreceğiz. Tekrar B M W'de böyle detaylı videolarını, çıkışını falan yapacağız. Hadi B M W'de görüşürüz. Evet, B M W'ye geldik. Böyle burada güzel bir elektrikli makinamız var. Ama bizi pek bunlar artık ilgilendirmiyor. G S'imiz var bir tane. İçeride birkaç tane daha makine var. Ama biz şimdi arkaya yürüyoruz. Bizim bebekler bebeği sanırım serviste bazı parçaları montajlanıyor. Ona gideceğiz, bakacağız. Artık burası da gerçekten Umut abinin deyimiyle su yolu gibi oldu. Zırt zırt Bursa'ya gidip geliyoruz. Bu ay gezdiğim yolun haddi hesabı yok. İşte Isparta'sıydı, Antalya'sıydı, Bursa'ya ikinciye, üçüncüye geliyorum. İstanbul'a gittik, bir makine oradan aldık. Bu ara böyle sezon açılıyor. Herkes bir makine peşinde. E ister istemez de böyle ben motorları sevince böyle ekibe katılıyorum. Yeni motor alınacağı zaman gidiyorum. Bir tane Ducati V iki geliyor arkadaşlar. Haziran teslimi. Onu da gidip alacağız. Yeni kasa bir tane şey gelecek. Multistrada V iki geliyor arkadaşlar. Ama onu Haziran'da göndereceklermiş. Ama biz bugün böyle bir X R'a geldik. Nerede bizim X R'ımız? Aa bak bir tane daha Triple Black var Umut abi.
Biliyorsunuz bundan geldi bir tane, artık bu makinamız İzmit'te. iki bin yirmi ikide böyle Triple Black eklendi X R'ların rengine ki efsane durduğunu söyleyebilirim. Ben gelmeden önce daha farklı bir şey falan bekliyordum ama gerçekten makine çok güzel olmuş. Uf, saçım başım dağılıyor. Havada biraz rüzgarlı. Servise giriyoruz arkadaşlar. Ay, bilmiyorum gösterelim mi bilmiyorum ama çok, çok seksi bir şey var şu an karşımda. Hazırsanız size de gösteriyorum. Evet, M Teknik X R'ımız. Bunun renkleri M renkli arkadaşlar ve alçak biraz daha bu diğer motora göre şaseden ve şurada güzel bir ekstramız var. Akrapovic yazısı. Akrapovic üstünde geldi. Çanta geldi üzerinde. He? Bunda şöyle bir geç. Allah. Dur şuradan dolaşayım. Bu ne? F sekiz yüz X R mı bu? dokuz yüz mü? Aa bak serviste bir tane dokuz yüz X R var. Cennet gibi ya içerisi. Bu taraftan da göstereyim size. Renklerini falan. Gayet şık ve burada böyle bir detay göstereceğim size arkadaşlar. Burada artık böyle bir M zincirimiz var. Bilmiyorum görüyor musunuz? Şurada logolarda M şekilleri var. Bu zincir biraz daha diğerlerine göre dayanıklı olduğu söyleniyor. Yağlama dört yüz beş yüzde değil de bin bin beş yüzde ve ömrünün daha uzun olduğunu söylüyorlar. M zincir artık B M W'de böyle bir opsiyon, bunu ekleyebiliyorsunuz. Ekstra olarak devam ediyoruz. Bu X R'da ne var? Üç, şuradan aradan geçeyim. Arkadaşlar burada böyle kısa bir spor camımız var. Buna böyle tur camı gelecek daha sonradan. Şöyle bir ekranına start verelim. Daha jelatini sökülmemiş. Bu jelatini biz mi sökeceğiz? Biz sökelim. <laughs> Ha, daha güzel olur değil mi? Ben şimdi şuradan şunu sökmek istiyorum arkadaşlar. Şuradan gel buraya. Bu zevk bana ait. Zınk. Şunu da kapatalım. Rodajda olduğu için devir bandı. Bak bak. Farları görüyor musunuz bilmiyorum ama burada böyle bir gündüz farı var. Burada içinde iki tane mercek var. Üstte de böyle bir viraj aydınlatması var. Gel gel Hasancan, video çekiyoruz. <laughs> Selam ver.
Merhabalar.
<laughs> Hasancan bize sağ olsun çok yardımcı oluyor. Diğer motorları falan da test etmemde böyle bir öncülük yaptı. Teşekkür ederim. <laughs> Motoparka burada güzel şeyler yardım ediliyor ya. Evet bilmiyorum, biraz da artık burada çok göstermeyeyim. Çıkınca böyle gazlarken bakarız motora da ama şu, özellikle şu Akrapovic'in sesini biraz merak ediyorum. Neyse. Yolda görüşürüz. Hadi bakalım.
A few moments later.
Evet, ilk sarımızı aldık arkadaşlar. Benzinini doldurduk. Ulan sıfır gibisi yok be. Vallahi billahi şöyle sakin sakin çıkalım.
Bismillah diyelim ve yola düşelim. Ops. Ay çok güzel, çok hafif ya. Gerçekten çok güzel. Beyazı da güzel, siyahı da güzel. Yani makine gerçekten yakışıklı. E bir de sıfır. Hemen sizi şuradan spor ekranına atıyorum arkadaşlar. Bir joystick tak. Buradan spor koyuyorsunuz. Zınk, ekran geldi. Bak burada yatış açılarım, D C T kontrollerim, frenlerimi gösteren daha profesyonel bir ekran var. Burada virajlarda ne kadar yattığınızı falan gösteriyor. Fakat işte test ettiğimiz motordaki de cam kısaydı. Bu cam da kısa, bir tur camı yapacağız bu motora. Artık top case'imiz de var. Evet, gidiyoruz. Gerçekten çok spor hissettiriyor ya. Kavraması falan bir harika. Şimdi yola çıktık bildiğiniz üzere. Şimdi artık İzmit'e dönüyoruz. Buradan sonra artık makina İzmit'te olacak. Henüz kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar lütfen. Vallahi bilmiyorum sizin için neler yapıyorum. Bu ay gezmediğim şehir kalmadı herhalde. Bayağı bir gezdim bu ay ben. Motorları alacağız diye. Birkaç tane makine aldık ekibe de bayağı bir. Daha da gelecek olanlar var biliyorsunuz. Bu yaz güzel incelemeler sizi bekliyor. <laughs> Ama şu an çok eğleniyorum. sıfır X R'la dönüyoruz İzmit'e. Woohoo! Bu X R bir harika dostum. Hey! Tabii sekiz bin devirde rodajda olduğu için otomatikman kendi kesiyor. Makine izin vermiyor yürümenize. Ama rodajdan sonra şöyle söyleyeyim. Ötekini denedik. Siyahın rodajı bitti. Onu yaptırdık. Yani rodajdan sonra resmen bir hayvan çıkıyor içinden. Bu kadar değişebileceğini ben de tahmin etmiyordum. Motor yazılımsal olarak rodaj sürecindeyken size çok basmanıza izin vermiyor açıkçası. O yüzden böyle sakin kullanacağız. Rodajdan sonra daha güzel kişneteceğiz makinaları. Hani böyle ben siyah triple black'i denedim biraz böyle iki altmışlar falan. Böyle rahat konuşuluyor öyle söyleyeyim size. Ve yolda herhangi bir gidonda çırpma falan hiç böyle bir sıkıntı yaşatmıyor. Bu anlamda güzel. B M W'nin yürü takımı çok iyi abi ya. Yani bu ön takımı gerçekten bir S bin arar gibi öne bastığını söyleyebilirim. Yani hem böyle dik ot-, çok, şu an oturuş pozisyonum o kadar doğal, o kadar güzel ki. Bununla beraber sizi kısıtlamayan böyle bir işte yok viraja girdim motor yatıramıyorum falan gibi. Bak şu an o kadar rahat, kendi yatıyor sanki makina. Frenleri zaten anlatmıyorum. Harika frenleri var. Quick Shifter keza G S'teki gibi hiç alakası yok. Quick Shifter çok daha güzel çalışıyor. Bu sıralı dört silindir olduğu için şanzıman falan farklı, biraz daha sıkı. Ondan da olabilir. Bunun Quick Shifter'ı gerçekten lokum gibi arkadaşlar. Süper. Yani diyecek söz yok. Şimdi biz buradan İstanbul Yalova'ya doğru gidiyoruz. Ama öncelikle şu tatlı virajların tadını çıkartmayalım mı ya? Ay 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 hoppa. <laughs>
Yemin ederim mutluluk sebebi ya. Bir kere motorun arkadaşlar rüzgar sesi geliyorsa bilmiyorum, özür dilerim ama cam kısa olduğu için buna şimdilik bir çözümüm yok. Fakat dört silindirli motorun o akışkanlığı çok hoşuma gidiyor. Nedir bu olay? Abi baksana altıncı vitesle bu motorla altmışla falan bile gidebiliyorsun. Yani altıncı vitese at ve keyfine bak. Her türlü sana her türlü şeyi verebiliyor. Hafiflik dediğim gibi çok tatlı. O yüzden böyle makine oynamaya da çok geliyor. Hem spor sürüş sevenler için hem de böyle dik oturayım rahat olsun ama bana bu motor gazlamaya da gelsin. Şöyle camın altına yattığınız zaman bayağı kesiliyor sanırım. Ama o zaman da biraz görüntü gidiyor. Bilmiyorum ya, S bin R R biliyorsunuz kullanıyoruz ama S bin R R gerçekten yorucu artık. Yani şekil şemal çok başarılı eyvallah ama özellikle bu M paketinde şekli şemali oldukça spor duruyor. İnsanın gönlü kayıyor. Lan neye binsek onu istiyoruz. Bu insanoğlu biz şey olmayız ya, iflah olmayız. Gerçekten ben, ben adam olmam, ben iflah olmam ya. <laughs> Ya gidelim. Uçur beni X R, götür beni gittiğin yere. Yeho. Bak kesiyor burada iki yüzde. Lan canını yerim senin be. Bebeksi bir motor ya. Bakışları falan var böyle, karizmatik bir alet yani. Hafiflik harika ya, bakar mısın şu makinedeki hafifliğe? Baksana ya, gidon şeylerine nasıl cevap veriyor ibne. Oyna benle diyor resmen. Seni gaza getiriyor, gaza. Ve koltuk çok güzel. Yani selesi, ya belki bu tabir biraz yanlış olabilir ama motor sizi böyle avuçlamış, avucunun içine oturuyormuşsunuz gibi birinin. Kaseyi koyuyorsun baba, gram oynamıyor. Bu da neye fayda sağlıyor? Ani gazlamalarda seni böyle geriye ileriye tutmanıza engel oluyor. Bu sürüş için çok başarılı bir olay. Özellikle spor motorlarda böyle gazlarken sürekli öne ileri geriye, depodan saramadım, işte sele beni geriye itiyor dertlerinden sizi tamamen kurtarmış. Bayağı bir motorun içinde oturuyorsunuz çünkü. Şimdi şurada bir düzlük var, yapıştıralım mı? Biraz gitmeyelim mi ya? Woohoo! Wow! Akıyor maşallah hayvan be. iki yüz onda limitör var şu anda, bak geçmiyor. iki yüz on, iki yüz on iki. Kesme be! Bırak beni, gideceğim. <laughs> Beni bırakır mısın?
Maşallah ya. Kendisi de ben nazar boncuğu üstünde geliyor arkadaşlar. B M W logosu bir nazar boncuğudur. Bunu unutmayın. Tünelimiz yok mu ya? Sese bak be. Woohoo! Ses çok tatlı. Ne böyle yırtık pırtık böyle. Duyuyor musunuz? Şöyle bir de sizi yaslayayım depoya bak. O S binin bloğu. Harika bir sesi var ya. Of. Bunun adı orgazm, başka bir şey değil. Keşke size tüylerimi gösterebilsem. Diken dikenler. Çok tatlı sesi be. Yani böyle ne ceza yedirir ne de ya bunun sesi çıkmıyor dedirtir. Güzel bir ses tonu var. Akrapovic yakışmış bu makineye. Üzerinde katalizör olduğu için çok aman aman böyle yırtıp patlamıyor ama böyle quick shifter'da özellikle bence bu rodaj bitiminden sonra tatlı sesler alacağımızı düşünüyorum. Isındıkça böyle patırtılar, çatırtılar, quick shifter'ı çekeceğiz böyle bam güm bam güm dan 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 gezeceğiz. Ne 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 ne. Yuhuu! Çok güven veren bir yapısı var abi aletin ya. Bakar mısın, tatlı tatlı virajına gir böyle. Müthiş, gerçekten takdire şayan bir makina. Bilmiyorum, bu zamana kadar X R'la ilgili video bulamadım pek fazla. Çünkü niyetliydik, izleyelim edelim bakalım X R'ı ama bilmiyorum, herhalde güzel bir inceleme bizim kanalımızda sizi bekliyor olacak. Abone olun arkadaşlar, abone. Yorum yapın lütfen bu videoya. M paketi beğendiniz mi? Çekersek iki, iki tane çekmeyi düşünüyorum. Yani hem siyah hem M paketi çekeceğim. Yan yana koyarız, böyle bir güzel şeyler yapacağız. S bin R da var. Bu ara B M W'ci olduk. Hadi bakalım. Şimdi frenimizi attık, dalıyoruz babacığım. Hadi bakalım.
Uf, çok tatlı, çok güzel öpüyorsun yeri be. Şöyle biraz daha sarkayım. Deneyeyim mi biraz daha? Hadi. Evet, çok güzel. Harikasın be. Yes. Daha yeni lastiklerin üzerinde bir şeyler vardır yoktur emin değilim. Ondan dolayı böyle çok bir anda basmıyorum aşağıya. Böyle lastik rodajı da olsun ama çok çok daha rahat şeyler burada. Eminim benden daha iyi pilotlar, daha başarılı şeyler yapılabilir burada. Öyle bir iddiam yok arkadaşlar. Kendi kendime sürüyorum. Virajlar, virajlar. S bin X R'la virajlar. Çok lezzetliler. Girmesi, çıkması gerçekten ayrı keyifli ya.
A few moments later.
Evet, gazladık ettik arkadaşlar. Gün sonunda diğer X R'ımızı da artık Kocaeli il sınırlarına ulaştırdık diye düşünüyorum. Şimdi neredeyiz? Ee, B M W'den siyah Triple Black'in şeyleri gelmemişti, göstereyim. Triple Black'in aksesuarları henüz takılmamıştı. Tabii ki Ender Garaja geldik yine. Apo abi şimdi Triple Black'i alıyor. Ona böyle hem radyatör korumasını şöyle göstereyim. Diğer X R'da olan radyatör koruma ve top case var burada. Bu aksesuarları aldık geldik. Apo abi yine rehin aldık sanayide. Apo abi. Başının belası geldi Apo abi. <laughs> Akşam saat kaç oldu? Neyse, burada bütün makineler burada arkadaşlar. Şurada bir şey daha var, göstereyim size bak. Ay bebek. Arar da burada arkadaşlar. Bunların böyle teker teker videolarını çekeceğiz artık. Lütfen X R ile ilgili merak ettiğiniz sorular varsa onları sorun. Yorumlarda burada aşağı yazın. Kanala şuradan abone olun. Beni Instagram'dan takip edin. Her şeyi yapın arkadaşlar. Güzel bir gündü. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bölümde görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.